Selam gençler. Sorunsuz Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle hareket konusunu işleyeceğiz. Hareket konusunda hareketle ilgili bilmemiz gereken neler varsa hepsini öğrenmeye çalışacağız. Önce hareketin temel kavramlarından bahsedeceğim. Sonraki videomuzda ise bir boyutta sabit ivmeli hareket, düzgün hızlanan hareket, düzgün doğrusal hareket, bunlardan bahsedeceğim ve hareket konusunu bitirmiş olacağız. İsterseniz çok fazla zaman kaybetmeden diyerek konumuza geçiş yapalım diyorum. Evet, ne diyoruz? Hareket çeşitlerinden bahsedeceğiz bugün. Hareket çeşitlerine bakarsak hemen başlayalım. Cisimlerin zaman içerisinde bulundukları yerlerini değiştirmelerine hareket olarak tanımlıyoruz. Bir cismin farklı kuvvetlerin etkisinde farklı hareketler yapabilir. Hareket eden nesnelerin hızlarını hesaplamak ve yönlerini belirtmek için hareket etmediği kabul edilen bir nokta belirlenir. Bu noktaya ne deniyormuş arkadaşlar? Referans noktası deniyor. Bakın burası önemli. Bu noktaya ne diyeceğiz? Referans noktası diyeceğiz. Mesela diyelim ki şurada bulunan bir A noktasında bulunan kişinin O noktasını referans kabul ederseniz O noktasına göre hareketine bakacaksınız. Yani diyeceğiz ki işte A kişisi ya da A cismi O noktasına göre sol taraftadır ya da işte 500 metre kuzey doğudadır, güney batıdadır gibi ifadelerde kullanacağız. Şimdi bunları detaylı olarak bahsedeceğim birazdan zaten. Peki hareket dediğimiz şeyin çeşitleri neler? Onlara bakalım. Öteleme hareketi nedir? Hemen göz atalım. Arkadaşlar eğer bir noktadan başka bir noktaya doğru hareket ediyorsanız bakın ve bütün noktanız eşit miktarda yol alıyorsa, mesela burada şöyle düşünelim. Hatta bunu bir tık daha şöyle büyüteyim size. Şöyle düşünün arkadaşlar. Şurada bir düz çizgimiz olsun. Şurada bir cismimiz var ve biz bu cismi belirli bir süre sonra buraya geldiğini düşünelim. Şimdi bakın seçeceğim noktalar, diyelim ki bu nokta bu mesafeyi aldığında şu almış olduğu mesafe x kadarsa, diğer seçeceğiniz mesela tam merkezi bir noktadan seçersek merkezi noktanın da almış olduğu yol ne kadar olacak? X kadar. Köşe en uç en arka köşe noktanın da almış olduğu nokta yine mesafe yine ne kadar olacak? X kadar olacak. İşte buna biz öteleme hareketi diyoruz. Yani bir cismin bir noktadan başka bir noktaya bütün noktalarının, cismin bütün noktalarının hareket etmesine ne diyeceğiz? Öteleme hareketi diyeceğiz. Dönme hareketi. Dönme hareketinde ise cismin merkezinin sabit olduğu Ve bir eksen etrafında o sabit olan merkez etrafındaki hareketine biz dönme hareketi diyeceğiz. Dikkat ederseniz uç çevredeki noktalar hareket edecek ancak merkezin hızı ya da merkezin hareketi ne olacak? Sıfır olacaktır diyoruz. Buna mesela bir dönme dolap örneği verilebilir. Arabanın teker örneği verilebilir. Ya da bir topun ilerlerken dönme hareketi örnek verilebilir. Titreşim hareketine bakarsak bir cismin iki nokta arasında gidip gelme hareketidir. İki tane nokta seçtim. A ve B noktaları. Cisim bu iki nokta arasında gidecek, gelecek. Git gel hareketini yapmasına biz titreşim hareketi diyeceğiz. Mesela gitar teli. Gitar telini düşünürseniz tel ne yapar? Önce bir yukarı çıkar ya da aşağıya iner. Sonra aşağıya iner. Yukarı çıkar, aşağı iner. Aşağı iner, yukarı çıkar. Bu şekilde sürekli aynı noktalar arasında gidip geliyor. Buna titreşim hareketi denir. Ya da bir salıncak düşünün. Salıncağı düşündüğümüzde şöyle. Bu salıncak, şöyle salıncağımız olsun. Bu salıncak iki nokta arasında gidecek, gelecek, gidecek, gelecek. İşte salıncağın yapmış olduğu bu hareketi de biz ne diyeceğiz? Titreşim hareketi diyeceğiz. Bir cisim sadece bu hareketlerden bir tanesini yapmasına gerek yoktur. Bir cisim her iki hareketi de aynı anda yapabilir. Üç hareketi de aynı anda yapabilir. Mesela arabanın tekerleği dedim biraz önce. Arabanın tekerleğine baktığınızda hem dönüyor hem de belirli bir süre sonra ne yapıyor? Öteliyor. Mesela madde moleküllerini düşünün. Madde moleküllerini titreşim hareketi yapar. Aynı zamanda spin hareketi de yapabilir. Bir noktadan başka bir noktaya titreşim hareketi yaparak ilerleyebilir. O yüzden bir madde bütün hareketleri aynı anda yapabilir diyoruz. Örneklerimiz var. Mesela <clears throat> hemen bu örneklerin yanlarına yazalım. Gitar, keman gibi telli çalgılarda çıkaran telin hareketi ne diyeceğiz? Titreşim hareketi diyeceğiz. Bowling topunun labutlara doğru ilerlemesi. Şimdi bowling topunun labutlara doğru ilerlemesi kelimesindeki ilerlemesinden kaynaklı ben buna öteleme diyeceğim. Ama bu şöyle de olabilirdi. Bowling topu dönerek öteleme de yapabilirdi. Venüs gezegeninin hareketi, Venüs gezegeninin hareketi, dönme hareketi ve bir eksen etrafında hareket yaptığı için ne olacak? Dönme hareketidir diyeceğiz. TürkSat 4C uydusunun hareketi ne yapıyor? Dünyanın yörüngesinde dönüyor zaten. Nasıl hareket? Dönme hareketi. Yüksek hızlı trenin düz raylarda ilerlemesi öteleme hareketi. Uçaktan atlayan paraşütlünün yere doğru inmesi öteleme hareketi. İlerlemekte olan arabanın tekeri. Bakın arabanın tekeri döner. İlerlemekte olan dediği için de hem öteleme hem dönme hareketini yapması gerekir diyeceğiz. Şimdi burada devam edersek. Hareketle ilgili temel kavramlara bakalım. Birincisi konum nedir? Göz atalım. <clears throat> Şimdi konum dediğimiz şey, şöyle bir tık küçültürsek daha rahat olacaktır. Evet. Konum dediğimiz şey arkadaşlar <clears throat> cismin herhangi bir anda bulunduğu yere ne deniyormuş? Konum deniyor. Bakın cismin herhangi bir anda bulunduğu yere konum denir ve vektöreldir. Önemli, anlatmıştık. Vektörel varsa burada ne var? Yön var. Peki devam edelim. Vektörel bir büyüklük olup x ile gösterilir. Konum uluslararası birim sisteminde birimi metre ya da diğer uzunluk birimleri de kullanılabilir. Kilometrede kullanabilirsiniz, santimetrede kullanabilirsiniz. Referans noktasından başlayıp cismin bulunduğu konuma kadar çizilen vektöre konum vektörü denir. Bakın biraz önce bahsettik. Referans noktasından başlayıp cismin bulunduğu konuma çizilen vektöre konum vektörü denir. Mesela burada saklambaç oynayan çocuklar var. Burada bir A kişisi, burada B, C, D ve E kişilerin olduğunu düşünelim. Konum vektörünü nereden çizecekmişsiniz? Referans alınan kişiden. Yani A'dan B'ye çizeceksiniz. A'dan E'ye çizeceksiniz. A'dan C'ye ya da A'dan D'ye çizmeniz gerekiyor. Bakın referans alınan noktadan itibaren çizeceksiniz. Evet. Konum neymiş arkadaşlar? Bir cismin bulunduğu yer. Buna konum deniyor. Ve vektörel bir ifadedir. Şekildeki sembolüyle gösterilir. Birimi metre ya da uluslararası birim sistemi metre kabul etti. Santimetre ya da kilometre kullanabilirsiniz. İşte sizin bir <clears throat> diyelim ki birisi sizin evinize gelecek ve bu sizin evinize geleceği zaman ya da yanınıza geleceği zaman ne diyor size? Diyor ki bana bir konum atın. Şimdi siz ona konum attığınızda konum attığınız yer aslında sizin referans noktanızdır. Sizden o kişiye doğru çizilecek bir vektör yol tarifini veren vektördür. Bu da konum vektörü olarak ifade etmemiz gerekecek. Devam ediyorum hemen konumdan yine. <clears throat> Diyor ki bize bir örneğimiz var. A ve B noktalarında referans kabul edilen, referans noktası kabul edilerek K, L, M, N noktalarının konum vektörlerini çiziniz. Bakın A'yı referans kabul edersek A'dan nereye çizeceğiz arkadaşlar? K'ya. Bu bir konum vektörüdür. A'yı referans kabul edersem M'ye bir vektör çizdim. A'yı referans kabul ettim. N'ye, L'ye bir vektör çizdim. A'yı yine bir referans kabul ettim. N'ye vektör çizmiş oldum. Bu çizmiş olduğum şu vektörlerin hepsi konum vektörüdür. Bu A'yı referans kabul edersek. Peki B'yi referans kabul edersek ne olur? Hemen şöyle yapalım. B'yi referans kabul edersek de arkadaşlar yapalım. B'den çizeceksiniz o zaman. Şu B'yi referans kabul edersem Bakın K vektörü, L vektörü, şu M vektörü, yine bu da ne vektörü olacak? N vektörü olacak. Nereden çizdim? B'yi referans kabul ettiğim için B noktasından çizmiş oldum diyorum. Devam ediyorum diğer bir ifadeye. Diğer bir ifademiz alınan yol. Alınan yol ne demek bakalım. Alınan yol cismin hareketi boyunca çizdiği yörüngenin uzunluğuna denir. Alınan yol için yön veya doğrultu önemli değildir. Yani skaler bir büyüklüktür. Bakın yön önemli değilse bizim için nasıl büyüklük olacaktı? Skaler. Alınan yol skaler bir büyüklüktür. Peki alınan yol uluslararası birim sistemindeki birimi metredir. Bunun da birimi metre. Bakın bu da yine ne ile gösteriliyor? X ile gösteriliyor. O zaman alınan yol X ile gösterilir. Birimi metredir ve nasıl büyüklüktür? Skaler büyüklüktür. Tekrar şöyle konuma göz atalım. Konum neydi arkadaşlar? Konum dediğimiz şey X ile gösteriyoruz. Ancak vektörel bir büyüklük olduğu için üstünde ok işaretimiz var. Dikkat, metre ve kilometre ya da santimetre birimidir dedik. Mesela <clears throat> bir hareketlinin sıfırdan başladığını düşünelim. Bu hareketli sıfırdan önce A'ya geldi. Bakın önce A'ya geldi. Sonra B'ye geldi A'dan. Sonra C'ye geldi dersek bu hareketlinin almış olduğu toplam yol nedir derse skaler bir büyüklük olduğu için yön benim için önemli değil. O zaman bu adam ne yaptı? Önce 5 metre aldı. Sonra 9 metre aldı burada. Bakın şurası 5 metre. Burası 9 metre. Burası ise 3 metre. O zaman bu adam ne kadar yol almış oldu bu hareketli? Toplam 17 metre yol almış oldu. Alınan yolu bu şekilde bulabilirsiniz. Peki bize konum vektörünü çizin deseydi eğer, konum vektörünü çizmek için şöyle yapacaktım arkadaşlar. Neresi referansım? 0. Başlangıç noktasını 0 kabul edeyim. İlk konumum burası. Son konumum neresi? 1. Yani C'ye geldim. O zaman şurası benim yeni konum vektörüm olacaktı. Bu da bir birimlik kısım diyecektik. Peki burada konumu sorsaydı bu şekilde verecektik. Ama bizden alınan yolu istediği için alınan yol toplam almış olduğumuz yol ne kadar? 17 metredir dedik. Geldim bir başka ifadeye. <clears throat> Bu da nedir? Yer değiştirme. Yer değiştirme nedir? Hemen göz atalım. Bir hareketlinin ilk konumundan son konumuna doğru en kısa yol boyunca çizilen yönlü yer değiştirmedir. Bakın yer değiştirme yönlü bir büyüklüktür. Yönlü bir büyüklük olduğu için nasıl? Vektörel bir büyüklüktür. <clears throat> Ne ile gösteriliyor? Delta X ile gösterilir. Yer değiştirmenin uluslararasındaki birimi yine metredir. Peki yer değiştirmenin formülü neymiş? Yer değiştirmenin formülü son konumdan İlk konumu çıkart diyor. Ve bu ikisi arasındaki en kısa mesafe. En kısa mesafeye biz ne diyeceğiz? Yer değiştirme diyeceğiz. Hemen bakalım. Bir örneğimiz var. Diyor ki yarıçapı 50 metre olan bir çemberin şekildeki koşu pistinde A noktasından B noktasına koşan sporcu. A'dan B'ye. Bakın A'dan B'ye koşuyor. Aldığı yol. Arkadaşlar aldığı yol şu çap değil mi? Pardon, şu yay uzunluğu değil midir? Peki bu yay uzunluğu ne kadar? Tamamı olsa 2 pi r'dir. Ama burası 90 derecelik açı. Yani 360'ın 90'ı kadarsa bu da 1 bölü 4'lük kısma yani çeyrek kısmına denk geleceği için 2 çarpı pi'yi 3 aldım. R'si 50 çarpı 1 bölü 4. Buradan ne gelecek? Şurası 100. 300 bölü 4'ten 75 metre çıkar. Demek ki aldığı yol ne kadarmış? 75 metre. Peki yer değiştirmesi kaç metredir? İlk konumu neresiydi? A. Son konumu neresi? B. Bu ikisi arasında çizebileceğim en kısa mesafe neresi olur? Bu ikisi arasında çizeceğim en kısa mesafe burası olacaktır değil mi? Bakın o zaman onu da şöyle çizerek göstereyim. Şu kısım olacak, hatta pembeyle alalım. Şu kısım olacak en kısa mesafe. Bura nedir? Burası 50 metre, burası ise şu çap, yarı çap da 50 metredir. O zaman yer değiştirmesi delta x'i ne kadar olur? 50 kök 2 olacaktır değil mi? Nereden geldi derseniz 50'nin karesi artı 50'nin karesi eşittir delta x'in karesi. Buradan delta x ne gelir? 50 kök 2 gelir dedik. Yer değiştirme ifadesi. Devam ediyorum. <clears throat> Sürat ve hız kavramlarına bakalım hemen. Sürat nedir? Öncelikle bahsedelim. Bir hareketlinin birim zamanda aldığı yola sürat denir. Bakın aldığı yol diyor değil mi? Yol nasıl büyüklüktü? Skaler. O zaman sürat de nasıl büyüklük olacak? Skaler büyüklük olacak. Bakın sürat skalerdir. Hız neymiş hız? Hız ise bir cismin birim zamanda yaptığı yer değiştirmedir. Neymiş? Yer değiştirme diyor bakın. Yer değiştirme nasıl büyüklüktü? Vektörel. O zaman hız nasıl büyüklük olacak? Vektörel bir büyüklük olacak. İkisinin de birimi metre bölü saniyedir. Bunun yanında kilometre bölü saatte kullanılabilir. O zaman süratin formülüne bakarsak alınan yol, sürat V ile gösterilir arkadaşlar. Alınan toplam yol bölü zaman. Peki hız? Hız da V ile gösterilir ama nasıl büyüklüktü? Vektörel büyüklüktü. O yüzden V'nin üzerine ok işaretini yerleştirdim. Yer değiştirme bölü zaman. Bakın biri yer değiştirme bölü zaman, bir diğeri ise alınan yol bölü zaman. Burada <clears throat> Size hız ve süratin birimini metre bölü saniye olarak verdik. Uluslararası birim sistemi bunu kabul etti. Ama sorularda kilometre bölü saat olarak algılarsanız ya da yazarsanız ne olur ne olmaz ona bakalım. Mesela arkadaşlar arabaların göstergeleri ne ölçer? Kilometre bölü saati gösterir. Orada kilometre bölü saat yazar. Ama araçlar sizin yer değiştirmenizi hesaplayamayacağı için, aldığınız yolu hesaplayacağı için araçlar ne ölçecek? Önce ondan bahsedelim. Araç sürat ölçer. Şimdi araç sürat ölçer ise o zaman trafik levhaları da yazan, trafik levhalarında yazan gösterge mesela şöyle üçgen içerisinde 50 yazar. Bu nedir? Sizin yapacağınız sürat değerini gösterir. 50 kilometre bölü saat. Peki ben bunun metre bölü saniye cinsinden nasıl hesaplayacağım? Arkadaşlar metre bölü saniye cinsinden hesaplamak istiyorsanız mesela ben diyelim ki <clears throat> şöyle bir ifade verelim. Diyelim ki 36 kilometre bölü saat kaç metre bölü saniye? Bunu nasıl hesaplayacağım? Bakın yapmam gereken şey şu. Arkadaşlar <clears throat> normalde bu ne demek? Bu şunu söylüyor, şu ifade. Diyor ki 1 saatte 36 kilometre yol al. Şimdi ben bunu metre cinsinden yazarsam şöyle yazmam lazım değil mi? Bakın 1 saatte. 1 saat ne kadar? 1 saat 60 dakika. Yani 3600 saniye. Tamam. Peki 36 kilometre. Bu da 36.000 metre demek değil midir? Ne demek o zaman? Diyor ki size 3600 saniyede 36.000 metre yol al diyor. O zaman 1 saniyede kaç metre yol alırsınız? Hemen yapalım. İçler dışlar çarpımı yaptım. Hop ne gelir? Buradan 36.000 bölü 3600. O da ne gelecek arkadaşlar? Hop hop gitti. 2 0 gitti. 2 0 gitti. Bir tane 0 kaldı. 10. Demek ki neye eşitmiş? 10 metre bölü saniye eşitmiş. Bu uzun yöntemimiz. Bunu yapabilirsiniz. Tek tek uğraşabilirsiniz. Ama daha kısa bir yöntem gösterelim. Kısa yöntemimiz de şu arkadaşlar. Bakın şurayı sildim. Aldınız mı? Bekledik. Şöyle yapalım. Burayı silelim. Daha şöyle silersek daha kolay olacak. Şöyle yaptık. Bakın. Ben direkt 36 kilometreyi 3.6'ya bölüyorum. Bunu her zaman yapabilirsiniz. Çünkü neden? Sizin 36 kilometre bölü saat dediğiniz ifade 1 saniyede 3.6 dediğimiz, yani biraz önce yapmıştık zaten. O değere denk gelecek. Yani siz 36'yı 3.6'ya bölerseniz ne yapar burası? 36 çarpı 10 bölü 3 36 yapar. Şununla şu gider. Yine ne gelir? 10 metre bölü saniye gelir. Bunu her zaman uygulayabilirsiniz. Mesela 10 metre bölü saniye kaç kilometre bölü saattir? Burası o zaman 3.6 ile çarpacaksınız. Çünkü metre bölü saniyeyi verdi. O zaman ne çıkar burası? 36 kilometre bölü saat çıkar. Bakın 72 kilometre bölü saat. Hemen 72 kilometre bölü saati 3.6'ya böleceğiz. Ne gelir? 72 çarpı 10 bölü 36'dan 20 metre bölü saniye gelir. Yapıştır geç. 40 metre bölü saniye ne yapacaksınız? 3.6 ile çarpacaksınız. Buradan ne gelecek? 144 kilometre bölü saat gelir. 180 kilometre bölü saati metre bölü saniyeye çevirebilmeniz için 180'i 3.6'ya böleceksiniz. Burası ne yapar? 1800 bölü 36'dan 50 metre bölü saniye gelir. 50 metre bölü saniyeyi yazmış olduk. Hemen bir örneğimiz var bakalım. Diyor ki örnekte A şehrinden yola çıkan bir araç B şehrinden geçerek C şehrine ulaşıyor. Beklemeden geri dönen, bakın A'dan C'ye geliyorsunuz, geri B'ye dönüyorsunuz ve beklemeden geri dönen araç B şehrinden duruyor. Şurada durmuş. Tüm hareketi boyunca 6 saat geçtiğine göre aracın sürati, hızının büyüklüğü. Arkadaşlar sürat neydi? Neydi sürat? Alınan toplam yol bölü zaman. Peki ne kadar yol aldı bu arkadaş? 270 metre gitti. 135 gitti. Bir 135 de geri dönüşte aldı. Şurada geri dönüşte 135 daha aldı. Yani 135 135 270 yapar. 270'te AB arasını aldı. Toplam 540 kilometre aldı. Peki kaç saatte? 6 saatte. O zaman bu adamın sürati ne kadar olacak? 90 kilometre bölü saat. Peki hızının büyüklüğüne bakalım. Hız neydi? Hız dediğimiz şey delta x bölü t idi değil mi? Delta x yer değiştirme değil mi? Son konumu neresi? B. İlk konumu neresi? A. Bu ikisinin arasındaki en kısa mesafe 270 kilometre değil mi? O zaman 270 bölü 6'dan ne gelir buradan da? 270'i 6'ya bölersek 45 kilometre bölü saat hızı diyeceğiz. Evet, durum bu arkadaşlar. Hız deyince delta x bölü delta t, sürat deyince x bölü t şeklinde yazmamız gerekiyor. Bakın burada kısa bir iki bilgi daha vereyim arkadaşlar. Bir, eğer bir cisim yön değiştirmiyorsa, yön değiştirme yok ise, yani yol doğrusal ise, Yol doğrusal ise delta x'in büyüklüğü her zaman alınan toplam yola eşit olur. Ne demek? Yön değiştirme yok ne demek? Doğrusal bir yol var. Bu adam A'dan B'ye geliyor. Bakın A'dan B'ye geldiğinde alınan yol şurasıdır. Yer değiştirme de orası. Delta X ile X toplam buralar. O zaman ikisinin de büyüklüğü eşittir. Ama yön değiştirme var ise, bakın yön değiştirme var ise burada sizin almış olduğunuz yol X toplam delta X'ten büyüktür. Neden? Şöyle düşünün. Mesela burada diyelim ki bir hareketli A'dan yola çıktı. 50 metre gitti. B'ye, B'den C'ye 12 metre, 120 metre gitti. Bu adamın almış olduğu toplam yol ne kadardır X toplam? Evet, 170 metredir. Peki yer değiştirmesi son konum ile ilk konum arasındaki mesafeydi. Burası da ne kadar yapar? 130 metre yapar. O zaman delta x'imiz neye eşittir? 130 metreye eşittir diyeceğiz. O yüzden yön değiştirme var mı yok mu? Sorularda buna iyi göz atmanızı isterim. Devam edelim <clears throat> konumuza. Peki ortalama sürat ve ortalama hız nedir? Hemen bakalım. Alınan toplam yolun geçen toplam zamanına oranı ortalama sürat denir. Yani biraz önce yaptığımız ifade aslında V ortalama sürat olarak yazarsak eşittir diyeceğiz. Alınan toplam yol bölü zaman. Yapılan yer değiştirmenin geçen toplam zamanı oranına ise ortalama hız denir. O zaman bunu da şöyle yazıyorum. V hız, ortalama hız eşittir. Ne diyeceğiz? Alınan yer değiştirme delta x bölü delta t şeklinde yazmamız, yani geçen toplam zaman olarak yazmamız gereklidir diyoruz. Burada mesela şöyle düşünelim. <clears throat> Bir hareketlimiz var. Bakın doğrusal yol ise bu hareketli diyelim ki buradan hareket etti. 500 metre yol aldı. Geldi buraya. Bu hareketlinin yer değiştirmesi ne kadar? 500 metre. Aldığı toplam yol ne kadar? 500 metre. Sizin o zaman arkadaşlar geçen süreniz sabit olacağı için diyelim ki 10 saniye. O zaman hızınız, ortalama hızınız ve ortalama süratinizin büyüklükleri eşit olmalıdır. 500 bölü 10'dan 50, 500 bölü 10'dan 50 çıkacak. O yüzden ortalama hız ve ortalama sürat kavramları eğer doğrusal yol üzerinde yön değiştirme yoksa ne olmalı? Eşit olmalıdır diyoruz. Geldik ivmeye. <clears throat> İvme nedir? Hızda birim zamanda meydana gelen değişime ivme denir.
Vektörel bir niceliktir. İvme A sembolüyle gösterilir. İvmenin birimi metre bölü saniye karedir. Bakın zaten neyle bahsediyorsunuz? Neyle ilgili konuşuyorsunuz? Hız ile. Hız nasıl büyüklüktü? Vektörel. O zaman ivmenin başka bir büyüklük olma ihtimali yok. İvme nasıl büyüklük olacak? Vektörel büyüklük olacak. Peki neymiş? Birim zamandaki hız değişimi. O zaman ivme eşittir delta V bölü delta T'dir. Yani hızdaki değişimin zamandaki değişime oranıdır. Ne demek bu? Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim buradaki hızımız 0 metre bölü saniye. Bu adam birden gaza bastı ve 50 metre bölü saniyeye hızını ulaştırdı. Peki ne kadar hızı değişti? Hızının değişimi 50. Kaç saniyede değişsin? Diyelim ki 10 saniyede. O zaman 10 saniyede değişirse şuraya 10 dersem bunun ivmesi 5 metre bölü saniye kare olmaz mı? Evet, bu kadar. İlla ivme pozitif olmak zorunda da değil. İvme negatif de olabilir. Çünkü neden? Bakın delta V ivmeyi açarsak formül olarak şudur aslında. Delta V dediğimiz şey son hızdan ilk hızı çıkartırsan son zamandan da ilk zamanı çıkartman gerekecek. Peki bu adamın son hızı neydi? 50. İlk hızı neydi? 0. O zaman 50'den 0'ı çıkartmam gerekecek. 50'den 0'ı çıkartırsam ne olur arkadaşlar? 50 bölü 10'dan ne gelecek? 5. Peki bu cisim yavaşlasaydı, mesela ilk hızı 50 olsaydı, son hızı 0 olsaydı ve yine 10 saniyede olsaydı. Şimdi son hız kaç? 0. İlk hız kaç? 50. O zaman son hız 0 eksi ilk hız 50 bölü geçen süre 10 saniye olduğu için 10 yazdım. Buranın sonucu ne çıkacak? Eksi 5 metre bölü saniye kare çıkacak. O zaman şu eksinin burası için anlamı ne oldu? Cisim yavaşlıyor demektir. O zaman yavaşlıyorsa ivmeniz negatiftir. Yani pozitif yönde yavaşladığınız için ivmeniz eksilidir diyebilirsiniz. <clears throat> İvmeden kastımız aslında bir cismin birim zamandaki hızlanma ya da yavaşlama değeridir. Mesela bir araç 100 km bölü saat hıza kaç saniyede ulaşıyor ya da kaç saatte ulaşıyor? Bunlara bakacaksınız. Eğer ulaşma değeriniz, sürenizi biliyorsanız, hız değişiminizi de biliyorsanız bunların ikisini oranladığınızda ivmeyi rahatlıkla bulacaksınız. Ve ivme nasıl büyüklükmüş? Vektörel büyüklüktür diyoruz. Peki ivmeli hareket yapan cisimlerin yanına tik işaretini bırakalım. O zaman ivmeli hareket ne demek? İvmeli hareket demek cismin hızı değişmeli demek. İlla artacak anlamına gelmiyor bu. Azalabilir hızımız. Buna dikkat. Mesela Sabit hızla yükselmekte olan balon. Arkadaşlar ne diyor? Sabit hız diyor. Hız değişiyor mu? Hayır. O zaman burası ivmeli olmaz. Bakın duruştan. Ne demek duruştan? Hızım 0 km bölü saat. 90 kilometrelik hıza ulaşan otomobil. Hızım değişti mi? Evet. O zaman nasıl hareket? İvmeli hareket. 70 km bölü saatlik sabit hızla doğrusal olarak ilerleyen tren içerisinde hareketsiz duran çocuk. Arkadaşlar sabit hızdan bahsediyor. İvmeli hareket olamaz. Peki 20 metre bölü saniye hızla ilerlerken 17 saniyede yavaşlayıp duran diyor bakın. O zaman hızımız ne kadardı? 20 idi. Şimdi ne kadar? 0. Durduk mu? Evet. Hızımız azaldı mı? Evet. İvmeli hareket mi? Evet. Ve bu şekilde ivmeli hareket kavramını da hareketle ilgili olan temel kavramları da bitirmiş olduk. Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmuyoruz. Arkadaşlarımıza önermeyi unutmuyoruz. İkinci videoda düzgün doğrusal harekette görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla.